Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zulte Waregem Böyt Brugge maçını yönetiyoruz. Ve maç başladı. Böyt Brugge çok hızlı bir atak dördüncü dakika free kick. Frans François Gautier. Uzaklardan denedi ve gol oldu. Kaleci çok belirsiz kaldı orada. Çok ilk dakikada çok güzel bir gol atıyor. Şimdi onuncu dakika bir atakta bir free kick daha. Gautier. Buradan da vurmayı tercih etti. Gautier. Kaleci bu sefer başarılı. Postin. Zulte Waregem şimdi bir free kick daha. Bruce. Defans. Luka Ahmet. Luka Ahmet uzaklaştırıyor. Şimdi sekti. Nicolas Romes verdi pasını. Cihan Vosen. Vosen direkt seken top. Luka Ahmet. Makrim diye dışarı attı. Atanan yaralandı. Bruce Waregem bir daha geliyorlar şimdi. Buris. Buris defans. Seken top. Kaleci Andre David çok güzel kurtardı. Zulte Waregem iki atağından da yararlanamıyor. İlk yarı bitmesine şu an on, on dakika kaldı. Çok zevkli bir maç geçmeye başladı biraz. İlk yarı bitmek üzere. bir sıfır sona eriyor ilk tarafı. Şimdi ikinci yarı başladı. Son Zulte Waregem atandan sonra şu anda maç sessiz geçmeye başladı. Böyle biterse arayı açacak ama Zulte Waregem free kick şimdi Paul Maters. Paul Maters geliyor. Paul Maters kaleci Andre David. Bir atakta yine free kick. Zino. Zino Gano attı gol. bir bir oldu. on beş dakika kaldı. Böyt Brugge galibiyet. İkinci olan Zulte Waregem şu anda. Böyt Brugge lider. Böyle biterse bir şey olmuyor yani. Tamedo şimdi. Tamedo Andre David. Böyt Brugge'e bir atak lazım. seksen dakikada hemen alıyor atağı. Klaes. Klaes. Verdi pasını. Vermant. Karşı karşıya. Vermant gol. iki bir yaptı. Son dakikalarda atıyor Vermant. Şimdi seksen sekizinci dakika. Maçın sonları doğru bir atak. Dekostere. Dekostere defans. Nendor kaptı şimdi topu. Endor geliyor. Endor atabilir mi defans? Zinhogano yine attı. iki iki oldu. Maç bitmek üzere. Son dakika doksan altı dört. Vilen. Vilen Andre David tutuyor. Ve maç bitti. Zulte Waregem iki, Böyt Brugge iki.